Evet, şimdi tela nedir? Özelliği nedir? Niye kullanılır? Tela nasıl yapıştırılır? Nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Onları anlatacağım. Tela giyimde sertleştirmeye yarar arkadaşlar. Yani yaka, kol, manşet, kol manşeti işte veya e, ilik düğme yapacağımız yerlerde kumaşa tokluk ve sertlik vermek için yapılır. Telamızın genelde kağıt ve kumaş telalar, ipek telalar olarak ayrılır. Özellikleri vardır, renkleri vardır. Kumaşın kalınlığına göre seçilir. Telamızın özelliği bir tarafının düz, bir tarafının şekerli yani yapışkanlı olmasıdır. Görüyor musunuz bilmiyorum. Ütü ile biz bunu ısıtıp ütünün ısısıyla kumaşa yerleştiririz. Tela genellikle tersinden, yani kumaşın tersine telanın yapışkanlı kısmı denk gelecek gibi yapışması gerekiyor hanımlar. En çok dikkat etmemiz gereken, çünkü biz birazdan buraya etek kemerine bu telayı yapıştıracağız. Ondan önce bir deneme parçasını gösteriyorum. Direkt ütüyü asla telanın üzerine basmıyorsunuz. Kağıt tela olsun, kumaş tela olsun, ipek hiç fark etmez. Yünlü telalar da var. Yapışkan olmayan telalar da var aynı zamanda. Başka bir dersin konusu. Ama konumuz şu an yapışkan telalar. Kumaşın tersine telanın şekerli kısmı yerleştirildikten sonra asla ütüyü direkt basmıyoruz dedim. Sebebi ise şuradaki yapışkan madde eriyip ütümüzün altına yapışır ve ütümüzü temizlemek zorunda kalırız. Ütümüzün kalitesi düşer, özelliği bozulur. Biz bu videoyu çekiyoruz ama ütümüz yeterli ısıya geldi mi onu hiç kontrol etmedik. Genelde buhar kısmını kapatarak kullanırız. Ama şu an sanayi bir şey olduğu için buhar kısmını kapatmayacağım. Bakın, ısı veriyorum. Kağıt koydum üzerine. Kağıt koyabilirsiniz, kumaş koyabilirsiniz. Her zaman tele yapıştırmanız için şu parşömenlerinizden, kalıp kağıtlarınızdan artan küçük parçalar var ya. Onları da atmayın. Onları da bu şekilde tele yapıştırırken kullanırız. Bakalım yapışmış mı telamız? Bir kısmı yapışmış, bir kısmı yapışmamış. Demek ki yeterli ısıyı üzerine vermemişiz demektir. Aslında buharla tela yapışmaz. Şu an yaptığım teknik olarak yanlış. Ama siz öğretmenin söylediğini yapın. Yaptığını asla yapmayın gibi bir durum çıkıyor ortaya. Zamanla eliniz alışacaktır. En önemli kural, telanın üzerine kesinlikle kağıt koymadan yap. Bakın telamız yapıştı gördüğünüz gibi. O şekerler şuradan aç açayım, açamıyorum. Buraya yapıştı. Teşekkür ederim.